Evet. Şu an gerçekten de kutu açılımı videosu yine Wildcraft'ta en ünlü olan kutu açılımı videosuna hoş geldiniz. Şimdi kutu açacağız. Sadece kutu açacağız, yani param bittiğinde ben yine para kasacağım ama durduracağım. Yani onu da söyleyeyim. Şu an bu kadar açıyorum, açıyorum, bekliyorum, bekliyorum. Şu an hiçbirine bakmıyorum. Ev ögesi çıksa da kullanmayacağım belli. Niye? Çünkü ev ögelerimin yeri doldu. Kullanamıyorum. Hadi be. Evet, bekliyorum hala açılmasını. Bir şey diyeceğim. Niye ikide bir domuza çıkıyor ya? Gıcık oldum ha şimdi. Neyse. Çık neye çıkıyorsan çık hadi. Çık daha yeterli. Hadi. Bence bunlar bayağı az. Bir saniye. Ha, 4000 TL'm kalmış. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bunun şapkası. <laughs> Bu tabii ki de bu daha iyi. Bir saniye. Evet. Devam ediyoruz. Bir kutu daha açacağım. Tın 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 tın. İnanılmaz değil. İnanılabilir. Ve açtım. Ben daha açmayacağım ya. Ne oğlum ya. Bakın şimdi ben biriktirirsem, bayağı bir level yaparsam 6 tane şundan alabilirim. Okey, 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 okey. Param çok az kaldı. 2000. Hepsini harcayamam çünkü daha çok zor kasılıyor. Nereden var?
Neyse ben kasıp hemen geliyorum. Hala kasmaya çalışacağım ben. Yani <laughs> kasacağım da bayağı bir uzun sürebilir çünkü ben oha, bir saattir boş verin ya. Konuşamıyorum ben nedense. Neyse ben paramı kasıp hemen geliyorum. Ay cidden ben seni yerim. Ne kadar tatlı ya. Neyse. Durduruyorum. Hemen geleceğim. Tam oyun oynarken reklam geldi. Hayır ya, reklam gelince böyle oluyor. Aa, ben Japon olmam. Aa. Ya basınsana. Arkadaşlar, size bir önemli haberim var. Bir gün bir çocuk yolda gezerken yere düşmüş, sonra ne olmuş biliyor musunuz? O çocuk yaralanmış. O kadar gizli bir bilgi ki yani. Bunu hayatınızda kullanabilirsiniz. Geçelim buraları. Ya niye kabul etme? Tamam kanka, kabul etme, boşver. Ben de oyuna gidip hemen geliyorum. Ama sen de bir kişisin, olmaz ki ya. Seni seçeyim bari, ne yapacağım? Yok sen de olmuyor. Tamam. Sen ol. Sen zaten izin vermemiştin ama olsun. Hadi bir kere daha şansımızı denedik ve olmadı. Ben niye Türkleri seçmiyorum? Çünkü İngilizler daha çok sessiz messiz. Hadi ya. Konuşurken bir şey de basamıyorum ya. Gıcık oluyor. Ben buna kesinlikle girerim. Çünkü bunda kilitli mitli bir şey yok. Neyse videoyu açayım. Video açıkmış. Video açıkmış. Evet. Video açıkmış demiştik. Hayır, videoyu kapattım. Mı? Kapattım mı? Yok. Ay. Ay. Yarım yarım götür. Böyle göster. Aa, ben nasıl kaplan oldum? Ha? Oha, kaplanım.
Oha kaplanım. Altında da biri var ama yok. Ana kaplanım. Şu yok artık. Altında olan sen miydin desem yok. Allah Allah. Lan o kimin kafası? Ya ne yaptın? Ana bu benim kafammış. Ana ben bu... <laughs> Kendimi trolledim ya. Ben şu domuzu öldürmeye gidiyorum, hadi bay. Arkadaşlar yanlışlıkla sihir yaptım. Gözünüzü kapatın. Kapatın. Koskocaman. Koskocaman. Koskocaman pırasa yaptım. Ne? Koskocaman fasulye yaptım. Ne? İşte bir şey yaptım, bu hangi meyveyse, meyve ne alaka? Sebzeyse. Ha, sebzeye benziyor çünkü. Armut ver bana abi. Ben oraya tırmanacağım. Aha, aha tırmanıyorum. Aha, ay, önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Şu an kendimden bağımsız hareket ediyorum. Heh, tamam. Hay! Her zaman diktiğim sebzeye tosluyor. Ana ben boş boş yere gidiyormuşum. <laughs> Şansa bak. Hepsi arkada kalmış. Neyse dur şu. Burada ne var? Abi inşallah domuzdur. Domuz mudur artık o ne ki? Ha, şu ekrandaki şu görev olan yerdeki domuzdur inşallah. Çünkü onları öldürmek görev veriyor. Ya fil çıktı. <laughs> Ne alaka ya? Bızı bılı bende. Ne alaka? Dur ya. Abi vurma. Tamam oha adam 99. Tamam abi gelme. Oho sen gelene kadar ben uyurum. Aa geliyor kaçıyor. Selamun aleyküm. Ah, hayır nasıl vurdun? Ya gelsenize. Arkamda fil dolaşıyor. Fil. Nerede? Allah geliyor kaç. Anne. Ya şu fili öldür. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ana diyecektim. Ya ne yaptın Dark Wing? Aa, fil öldü mü? Aa, öldü diye zannettim. Yanına gittim. Püh be, level. Benim keşke petim olsa. Pet de vururdu. Ve 44 levele çok az kaldı. Ben hemen şunu 44 level yapıp geliyorum. Tabii yapabilirsin. Bu anı kaçıramazsınız. Hemen bir kutu açasım geldi. Canım sıkıldı, ne yapayım? <laughs> Ben niye kutu açtım ki? Açmasaydım keşke, niye uyarmadınız? Uyarmadık çünkü siz istemiyorsunuz. Ne alaka? Ha, sen de şöyle bir alayım da. Bu ne? <laughs> Oha, Windcraft. <laughs> Ana video çıkmış, herkese rezil oldu. Kardeşim bak şimdi bana bak, bana bak. Ah. Hayalet beni öldürdü. Ne oluyor lan? <laughs> Şaka şaka, dirildim. Ben ölüp dirilen biriyim. Ne alakaysa şimdi. Ben ne diyorum ya? Şu videoyu durduruyorum arkadaşlar. Ben geliyorum. Bay bay. Arkadaşlar ölüyordum. Bir anda önüme çıktı. Çok kötü bir anı. Bakın. Ya! Nasıl atabilirsin sen beni? Hem de tam videodayken nasıl? Nasıl ya? Nasıl ya? Şu an çok ağlayasım geldi. Şu an aşırıda <laughs> diye ağlayabilirim. What? Ne oldu şimdi? Arkadaşlar gözünüzün önünde oyun çöktü. Şimdi sıfırdan başlamışız. Daha bu oyunu hiçbir zaman oynamam. Dermişim, sonra <laughs> 30 dakika sonra yine <laughs> başlarmış. Bunun komik bir yeri yoktu. Hayır, sıfırdan başlamayayım. Ama sıfırdan başladım galiba. Hayır. Ah. Buzu bulu bende, bulu bende. Lan! Arkadaşlar bir saniye hemen. Ben tilkim, tilki, ben bugün niye konuşamıyorum arkadaşlar ya? Bakın şimdi ben bu videoyu kapatayım. Sonra aileler yarışıyor yap.
Olabilir ama aslında. Aileler yarışıyor, başlıyor. Elim acıdı. Kulağınızı tıkayın arkadaşlar. Şu an kulaklığınızı, her şeyinizi çıkarın. Çünkü öyle bir ses gelecek ki çok... Dur. Alkışım o kadar sesli ki bakın şimdi. Ama kulağınızı kapatmayı unutmayın. Elim hiç acımadı arkadaşlar. Ama sizin kulağınız şu an felç olmuş olabilir. <laughs> Ne yapıyorum lan ben? <laughs> Ay ben niye böyle bir şey yaptım şu an? Ben bugün konuşmak istemiyorum. Niye arkadaşlar? Çünkü bugün ben konuşuyorum. Allah'ım bana yardım et Allah'ım. Benim konuşmam lazım Allah'ım. Evet. Ben videoyu kapatacağım demiştim ama vazgeçtim. Belki biraz sonra kapatırım, çaktırmayın. Aa, kalp var. Aa, buna bir eş daha geliyor vay canına. Ama ben sana vurdum mu sen ölürsün. Hem de sen ağaçta kalmışsın. Bu ne? Arkadaşlar baga bakın. Ağaçta kalmış. Sen beni kovalar. Ya niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun oğlum? Ben ona 5 vurayım oğlum. Hadi bakalım ilk kim? Aha tamam. Bağlantı. Benimkinin ismi yine aynı çünkü en sevdiğim isim. Neresini siliyorum? Allah. Bot bot. Aa, star. Box. <laughs> Royal. Mali Chipi bulma. Bulmayacağım zaten. Maşa yok, kocayı. Anna. Yok, Elsa. Yay, Harley mi? Çikolata mı verelim ismini? Çolabente, Dinana. Bence ben senin ismini. Speed ne alaka? Snowball. <laughs> Ya. Moon. Evet. Moon olsun. Canım öyle istedi.
Üf, böyle de bir güzel olur var ya. Üf. Kardeş ben seni bayağı bir kasarım. Oha. Ne oluyor lan? Kendimde hep entelleri bulursam. Ya Sibel Can'a bağladık iyice. Tamam, okey. Ya ama artık lütfen diyorum ben. <sighs> Tıklanmıyor ki. Tamam kanka tamam. Okey, tıklandı. Tamam anladım. Oynamak istemiyorum ama anladım ama. <sighs> Beni sinir etmeyin oğlum. Ya beyaz göz ne alaka? Ben seni mavi... Bir şey diyeceğim de sen nasıl ağaca girmeyi becerdin? Gel bakayım şu eve ışınlanalım da öyle düzel. Bari. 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 Ya arkadaşlar en başı yine izleyemeyebilirsiniz. Şimdi şu bana çok lazım. 18 level yapmışım vay. Heh, tamam ben bunu kapatıyorum. Hemen bir tane daha açıyorum. Bunda da aileler yazacağım başlık olarak nedense. Ama bununki değil. Neyse ikisi de aynı olabilir. Neyse. Minecraft oynuyoruz diyebilirim. Neyse. Yaparım bir şeyler. Görüşürüz. Hemen geliyorum.